Nasıl böyle bir aymazlık yaparım ben de? Nasıl inanmam?
Tamam baba, tamam, tamam. Olsun, geçti artık.
Ömer, buraya gel. Çabuk gel.
Niye anne, ne oldu?
Cengiz buradaydı.
Orada mı hala?
Yok, gitti. Ömer. Babam biliyor. Onların yaptığını artık baban da biliyor.
Tamam anne. Bekleyin beni, geleceğim. Kim bunlar? Kim bunlar dayı? Yüzlerce kurşun atıldı, bir polis gelmedi. Hiçbir şey olmamış gibi. Kamil'i öldürdüler dayı. Kamil'i öldürdüler. Kim bunlar dayı? Kim bu adamlar?
Seni de çektiler ya bu işin içine. Yaptılar yapacaklarını. Çektiler seni, çektiler.
Kamil'i öldürdüler dayı, gözümün önünde. Hiçbir şey yapamadım. Kim bu adamlar söyle bana.
Bu adamlar yeğen, bizden güçlü adamlar.
Sen bana bir isim ver, kim kimden güçlü göreceğiz.
Çık şimdi buradan yeğen. Yarın beraber gidelim.
Yarın değil dayı, şimdi. Şimdi.
Şimdi gidersen ölürsün yeğen.
Ölürsem öleyim dayı, yeter. Yeter. Benim için kimler ölüyor, benim yüzümden kimler ölüyor dayı, yeter. Söyle de gideyim, gideyim de öleyim.
Oyunun bitmedi daha.
Oyunu dayı yok. Bu oyunda yaşamaya değecek bir şey yok. Söyle de gideyim dayı. Öleceksem de öleyim.
Dayı, yeter artık. Koruma beni, söyle.
Beni yanlış anlama yeğen. Şimdi gidersen tek başına ölürsün. Ama yarın, ama yarın beraber gideriz. En kötü beraber ölürüz be.